Merhaba arkadaşlar. Bugün No I'm Not a Human oynuyoruz. Yeni trend oyunumuz. Mükemmel. Biraz bir tık geç kaldım ama. Oynarız, yaparız. Hikayeyi herkesin bildiğini umarak hızlı hızlı geçeceğim. Söyleyeyim. İngilizce bilmeyen yapacak bir şey yok vallahi, çevirme bile asla yapmam. Sensitivity bir yeni bilgisayarımda ilk videom. Evet. Böyle daha iyi. Evet. İlk kez oynuyorum bu arada. Balbek'te falan herkes izlemiştir. Ya direkt bunları hızlı hızlı yapalım. Hastayım bu arada. Ondan biraz sesim kötü. Zaten onun hikayesini her şeyden bilmeyen yoktur herhalde. Hep olan şeyleri geçelim. Herkese farklı şeyler oluyor ama şu an herkes aynı şeyler olduğu için buraları hızlı hızlı geçmeliyiz. Sabah. Bir odalara bakalım. Kimse olmamız gerek zaten şu an bir... Heh, bu adam olmalı. Hızlı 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 hızlı. Bu adamın ileride ne spoiler vermeyeyim. Belki ilk defa şey onlar olacaktır. Ben de ilk defa izlenmez. Ne oluyor lan? Kendimi falan kontrol edebiliyorum. Enerjimi götürmek için dur. Ama odalar böyle. Oh. Tamam. Şimdi ilk gün başlıyor. Yani ilk gecemiz. İlk gün hep aynı kişiler geliyor galiba. Yani büyük ihtimalle. Şu uzun adam, bir de şey yamuk olan kasiyer kız. Heh. Bu her türlü insan olduğu için bunu alıyoruz. Zaten her türlü geldiği için. Gel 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 gel. Gel. Gidiyorlar. Sonradan geliyor bu kız. Şimdi yine ha. Benim Slenderman abi geldi.
Ben bunu içeri almak istiyorum. Zaten beni sadece yalnız mısın diyen adam öldürebiliyor. Bunlar sadece birbirini öldürebiliyor. Zaten yamuk olan kız bu her türlü ölecek. Git lan. Git. Burada visitor istemiyoruz. Oh, yavaş çal biraz. İlk defa görüyorum ben bu adamı. Onun yüzündeki ne öyle mi öyle? Tipe bak. Gel bunu da alalım içeri gel. Biraz speedrun gibi oynuyoruz ama olsun. Oh, ben bir uyuyayım ben. Geç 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 geç. Tipe bak. Ben şu uzun adamı bir kontrol etmek istiyorum. <clears throat> Evet, uzun adam. Tipe bak. Heh, tamam, normal. Şimdi şu adama bakalım bir de. Oo, bembeyaz. Bye bye. Hadi. Oo, tabii ki de Visitor'ı geberttik. Bakın, Visitor olunca böyle patlamış bir vücut oluyor. Eğer gerçek insansa da çöp poşetleri geliyor. Öyle öldürdüğünüz kişinin o Visitor veya gerçek insan mı olduğunu anlayabiliyorsunuz. Kafasıyla mı çalmış oğlum? <clears throat> Niye gülmüş oğlum? Hadi gel.
Aa, çocuklu anne geldi. Bunu da ilk defa görüyorum. Oha. Oo. Yazık olmuş. He, ilk defa görmüyorum ben bunu. Aga be. He. Gel lan sen de. Hayır kurumu gibi herkes alacağız. Onun The Pale bir şey bir şey. Beni izliyor. Bir dakika. Ben sadece yavaş yavaş. Oo. Galiba pek iyi gözükmüyorlar. Oğlum dışarıda şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var. Ve sen kızın bahçeye çıkarmışsın. <gasps> Benim adamım. Adamım. Gel gel gel, direkt gel, direkt gel. Direkt gel. Adamım geldi, adamım. Net bir ölecek ama. Bizimki ölmesin yeter. Biliyoruz biliyoruz yeni ayırt etme şeyi. Kimse ölmemiş mi lan? Size kontrol zamanı. Sen otur abicim. Hı. Şunu bir kontrol edelim. Aa bak bu. Bunun elinden kontrol etmiyorum çünkü bu zaten kazı yapıyordu. Kazı kazı. Evet. Fırçala biraz abicim, fırçala. Öyle olur mu? Bunu hiç test etmeyeceğim. İki iş ya bu. Oo. Dur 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 dur. Lan diğer aldıklarım nerede? Ofis. Ama bu ne biçim ofis oğlum? Tek ben bunları mı aldım? Aa. O zaman ben şunu bir kontrol edeyim hele. Heh, tertemiz, helal.
Bir de camdan dışarı bakayım hele. Oo, he, evet. Bakmayayım bence de. Niye lan? Lan Fema. Ne oluyor oğlum? <gasps> Bir dahaki gece bunlara pek iyi şeyler olmayacak. Bunlara pek iyi şeyler olmayacak. Yavaştan geldik geldik.
Темная ночь.
Abi geldiler abi.
Abo. Bizim eleman geldi. Direkt buna en korkusuz halimi göstereceğim. Yalnız değilim kardeş. Tipe bak.
Ya tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin. En tehlikelisi de.
Bu oyunun ana karakterlerinden. Bu ne oğlum? Bu her şey yer. Oğlum at bunu, her şeyi yer bu. Lan başarıma bakıyordum, bizim Keloğlan gelmiş. Bu adam da çok önemlilerden. Evet, ne oluyor oğlum? Oğlum sesler ne oluyor? Hızlı uyu, hızlı uyu, hızlı uyu. Gözler. Hiç kimse ölmedi lan. Şu lan kızı nerede? Normal. Normal. Zaten iki gündür kimse ölmediğine göre. Kız nerede oğlum?
Gözlerini göster bakalım. Masmavi. Ben zaten şu an çok iyi gittiğimi düşünüyorum. O yüzden vakit çalmadım kimseyi. Visitor olarak patlattım kafaya bir tane. Onu da aldığım kişinin de hemen uyuyayım ben. <clears throat> Oh, gece olmuş. Bismillah. Evet. Şimdi tüm o kötü manzaralara hazır olun. Evet. Tekrar aynısı. Evet. Biz devam edelim. Görmezden gelelim. Oğlum yanda adam senin arkadaşının kafasını tutuyor, sen hala. Heh. Lan oğlum. Are you alone diyen adamı şey yapacak sandım. Onu herhalde şu silahlı adama söylüyorduk. Aynen aynen. Lan kadın da çocuğu aldı. Neyse, are you alone diyor. Bu ne oğlum? Türk geldi. Tipe bak. Gel gel dayı gel. Biri ölürse direkt kafam patlar ama. Söyleyeyim. Fena. Dur ben şuraya gene göreceğim. Oğlum bu ne ya? Aa, çocuk geldi. Adamlar çok kötü oluyor bu kızın. Aa. Bunu içeri alıyoruz, sonra öldürüyoruz.
İçeri alacağız sonra pat. Şurası açılacak. Şuraya yerleşti o zaten. İnşallah birini öldürmezsin bak. Yarın zaten içinden geçeceğim. Ölecek mi? Aynen. İnşallah benim sevdiğim biri ölmemiştir. Kim vardı? <gasps> Uzun adam. Sen var ya. Uzun abi öldürmüş ya. Oğlum. Çok bak. Lan uzun adam be. Kılı mılı. Lan hayır. Bu ne oğlum? Matematik işlemleriyle doldurmuş evi. Kedi. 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 Bak bura açılmış. Burayı kazabiliyorum ama ellerim kötüleşiyor. Benim adamım ne yapıyor be? Bizim tipe bak. Adamı. Hadi uyuma zamanı. Oh. Gece olmuş. Oo. Adamı asmış bir de be. Bunlar... He.
Orospu çocuğu geliyor.
Lan bizim matematikçi abi aldılar. Oo. Sor o sorunu sor.
Sor sor sorunu sor. Yalnız değilim. Asla da olmayacağım.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Aha geldi. Bizim Keloğlan geldi. Geleceği görmüş. Oo, bir daha bitmemiş. Bu kim lan? Bu kim oğlum, ilk defa görüyorum. Gel dayı gel. Nasıl mutlu. Ama bak biri ölürse silahım hazır. Lan. 15 tane 5 kişi geldi. Oğlum bu şeye benziyor. Uf. Oğlum bunu nasıl çekmişler? Kamerada yanar. Aura. Şu yeni gelen elemanı ben bir... Dayı neredesin? Dayı tuvalette değilsin umarım. Heh, burada. Fotoğraf. Uf, ellere bak. Bu ne lan? Allah Allah. Yarın gene bakacağım. Başladı bizim vardı ya. Hadi bakalım. Yani he. Aha. Bu bir şey DLC gibi bir adam işte. Ama ben bunun görevini yapmak istemiyorum. Daha yeni başladık oğlum.
Almak istemiyorum. Bak Teho geliyor. Ben daha ilk oynayışım yapmam istemem öyle bir yan görev. Yani başka bir ending o da. Ya geç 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 ama kimse de ölmedi. Ben bir kendimi halledelim. Bunlar bembeyaz oluyor hep. Düzgün. Bu ne oğlum? Gözümde normal. Heh. Hadi bir gün daha yaşayalım sonra bitirsek mi? Hadi bakalım. Oo, biraz sert bir çaldı. Ne oluyor oğlum? Lan. Yazık olmuş. Aha. O mu gelecek bugün? Onlar kim lan? O silahlı adam gelecek büyük ihtimalle. Ya da ya bugün ya da yarın. Oy. Ne diyorsun dayı ya? Gel gel sen gel. Ne? Good boy mu dedi o bana? Nerede sen neredesin? Neredesin gel bir oraya bir. Gel buraya sen. Aha. Tipe bak. Falcı geldi. Hadi direkt alayım seni falcı. Gel içeriye. Tipe bak. Silahçı gelecek mi? Bu her türlü insan. Her türlü insan ver. Gel abim gel. Her türlü insan bu.
Hemen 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 hemen. Video uzuyor, video uzuyor, video uzuyor. Uyu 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 uyu. Allah. Ya geç geç geç, video uzuyor, videomuz uzuyor, videomuz uzuyor, kesin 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 videomuz uzuyor, videom videom. Ya hiç de salonda kimse gelmiyor. Tiplere bak. Good boy mu? Yapacak bir şey yok, ben onu gönderdim. Falcı. Oo, bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Kız travma geçirir senin yüzünden. Bye bye. Kim öldü bu? Hayır. Hayır. Ya hayır. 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 Adamım. Falcı senin ben. Hayır. Dedeyi alsaydın ya, zaten 2 günlük ömrü kalmış. Hayır. Adamım. Ben bunu daha fazla dinlemem.